Geç mi kaldılar sanki biraz?
Hı. Kim? Ha, ablam gelir şimdi.
İşleri uzadı herhalde.
Vallahi bana da öyle geldi.
Nasıl yani?
Hiç canım işte öyle. Uzadı herhalde. Senin hani şu arkadaşın vardı ya, ona yeni bir iş buldu.
Kemal.
Heh, Kemal. Onlar bugün yayın eviyle görüşmeye gideceklerdi.
Biliyorum, ondan da haberim var.
Gerçi epey oldu onlar gideli. İşte görüşmeden sonra gezmeye gitmiş olabilirler. Ablamın şimdi aklına gelmeyiz biz, keyfi yerinde ya.
Kesinlikle.
Bisiklete binelim mi?
Gerçekten mi? Olur.
Hadi. Koş.
Allah Allah ya, Allah Allah ya. Ağlama kuzum be, ağlama benim bir tanem. Burada bir yerdedir annem. Yer yarılıp da yerin içine girmedi ya bu. Buluruz, hiç merak etme. Sen bugünlük idare et, tamam mı?
Hazırlandın mı?
Hazır sayılırım.
Çok güzel olmuşsun, çok.
Maşallah de Eylül Hanım, maşallah de. Sen de kıçını kaşı. Aa, ben mutfağa gideyim de yemeğe bakayım, tamam mı?
Feride? Ağladın mı sen? Gözlerin kıpkırmızı.
Yo, ağlamadım. Yani alerjim var da arada sırada böyle kızarır.
Kolyeyi de takmamışsın.
Takmayacağım, vazgeçtim. Neyse ben çıkayım, geç kaldım.
Tamam canım, ben salondayım, görüşürüz.
Her şey için teşekkürler. Her şey için.
Ya çay demlemedim. Kahve içersin değil mi?
Olur olur, fark etmez. Hala gelemediler ya. Yani Sevgi teyze falan.
Ya annem yeni işe başladı. O daha gelmez de. Ben ablamı merak ettim ya.
Ben de. Yani sen neyini merak ettin?
Ya ne bileyim canım, bir iş görüşmesi bu kadar uzun sürer mi? Yani beraber vakit geçiriyorlarsa. Şu Kemal nasıl biri Berat? Senin yakın arkadaşın. Biraz anlatsana yani, benim bir bilgim yok.
Kader. Kemal iyidir.
Ya tamam anladım, iyi de yani nasıl iyi? İşte huyu nasıl?
Ya sen niye soruyorsun ki bunları?
Ay yanlış anlama sakın, ben kendim için sormuyorum.
Kimin için soruyorsun?
Yani öyle genel olarak sordum. Üf, sen de bugün sorgu hakimi gibisin ha.
Yok ya. Ben öyle konu olsun diye konuşuyorum. Neyse ben gidiyorum. Ablana söylersin uğradığımı.
Tamam söylerim. Sana da güle güle Berat.
Tamam merak etme. Avans da aldım. Hı hı. Tamam oldu, görüşürüz. Ben de öptüm. Bay bay.
Annen mi?
Hı hı. Kemal. Abime benim adıma çok teşekkür et, olur mu? Yani ben karşılaşsam kendim söylemek isterim ama...
Yani niye?
İş için o ayarladı ya işi.
Ha, belki bir gün karşılaşırsınız.
Abin nerede? Ankara'da mı o da?
Evet, burada.
Baban da mı çalışıyor?
Evet. O da marangoz.
Kemal?
Kemal, o kim?
Serseri. Sen de burada mıydın? Ben Cüneyt. Bu serserinin abisi.
Ha öyle mi? <laughs> Ben de var, çok memnun oldum. Yani ancak bu kadar denk gelir. Ya biz de şimdi sizden bahsediyorduk. Hatta Kemal'e keşke abinle karşılaşsam da teşekkür etsem dedim. Siz çıktınız karşımıza.
Ya evet. Bahar Berk Beylerin yanında işe başladı da abi. Hani senin eski patronun.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Abi sen marangozhaneyi erken kapattın herhalde. Ha, senin arkadaşının düğünü vardı tabii, doğru. Sen söylemiştin. O yüzden böyle şıksın. Biz seni tutmayalım abi o zaman. Geç kalma sen.
Evet, geç kalmayayım.
Çok memnun oldum. Tekrar teşekkür ederim.
Ben de görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Allah kahretsin.
Efendim Handan yenge.
Hah, gelmedi mi Kemal?
Geldi geldi de geldiği gibi gitti, hemen çıktı.
Nereye? Söylemedin mi yoksa beklediğimi? Niye beni aramadı?
Vallahi yenge söyledim de ya dediğim gibi işler çok yoğun ya. Yani o yoğunlukta unutmuştur aramayı. Hem zaten cep telefonumda şarjı bitmiş. Biz de öyle tahmin ettik ya zaten.
Anladım, tamam.
Ya hakikaten nerede kaldı bunlar ya?
Bir tanem. Affet beni. Ben çok düşündüm o gün senden sonra. Kendini geliştirmek için bir şeyler yapman bize engel değil. İngilizce öğrenmek istemen çok güzel. Haksızlık ettim. Kusura bakma.
Cüneyt ben...
Lütfen bir şey söyleme. Sadece dinle. Hep vaatte bulundum sana. Ama hiç net bir şeyle çıkmadım karşına.
Cüneyt öyle deme ne olur.
Öyle ama. Güvende hissettirmedim kendini sana. Artık buna bir son veriyorum. Bundan sonra daha rahat edersin.
Bu ne?
Düğün davetiyesi. 15 gün sonra burada evleniyoruz. Tabii eğer sen de evet dersen.
Nerede kaldı bu ya? Saat kaç oldu?
Alo?
Abla?
Efendim ablacığım.
Of abla ya, nerede kaldın merak ettim.
Merak etme, Kemal'le beraber mahalledeki parktayız. Geleceğim az sonra.
Ha, Kemal'le mi? Tamam. Tamam hadi geç kalma tamam. Hadi bay bay.
Görüşürüz.
Evet demedin.
Cüneyt, ben ne diyeceğimi şaşırdım. Yani bu muhteşem bir sürpriz ama ben hazır değilim. Yani bunu
Eminim Feride. Allah kahretsin ki eminim. Artık benim adıma düşünmekten vazgeç. Pişman olacağım bir şey yok. Olmayacak da. Galiba asıl pişman olan sensin. Sana verdiğim kolyeyi takma zahmetinde bile bulunmamışsın. Babaannem evleneceğim kadına takmam için vermişti o kolyeyi bana. Sence pişman olacağım bir kadına o kolyeyi hediye eder miydin? Şu hale bak. Cevap bile vermiyorsun.
Cüneyt. Ne olur yapma böyle. Seni seviyorum, inan bana. Ama her şey o kadar hızlı gelişti ki. Biz...
Bu oyun değil Feride. Ben son sözümü söyledim. Seni seviyorum. Sen de düşün ve kararını ver. Gerçekten beni seviyor musun?
Cüneyt, tabii ki seviyorum.
O zaman şu soruma cevap ver. 15 gün sonra nikah masasında yanımda olacak mısın, olmayacak mısın? Kararını bekliyorum. 15 gün sonra görüşürüz.
Aa, Berat?
Bahar geldi mi?
Yok ablam gelmedi ama demin telefonla konuştum. Seninkiler parktalarmış.
Benimkiler?
Ablamla Kemal işte. Şu bizim mahalledeki park var ya, oraya gitmişler.
Tamam.
Berat? Sen de mi oraya gidiyorsun?
Hayır Kader.
Bu da bir tuhaf ha. Bütün gün onları sordu, sonra da sinirleniyor.
Bacaklarım çok ağrımış vallahi.
Olacak o kadar. Yani bisiklete bindik, yürüdük.
Kemal, bisiklet çok eğlenceliydi. Hep yapalım mı?
Yaparız.
Abla. Sancakta tek başıma sallanamıyorum. Beni sallar mısınız?
<laughs> Öyle mi? Yerim ben seni.
Hadi.
Görüşmeden sonra gezmeye gitmiş olabilirler. Ablamın şimdi aklına gelmeyiz biz, keyfi yerinde ya. Yok ablam gelmedi ama demin telefonla konuştum. Seninkiler parktalarmış.
Uf. Handan yengeden beter oldun ha Berat.
Sen gelmiyor musun?
Ben bu gece evde kalmayacağım.
Neden?
Dayanamıyorum Feride. Dayanamıyorum. Her dakika seninle karşılaşıp yaklaşamamaktan sıkıldım. Gözlerini benden kaçırmandan, uzak durmandan yoruldum. Dayanamıyorum. Acı çekiyorum.
Cüneyt. Ne olur yapma böyle. Ne olur.
Hadi içeri gir.